Bilimi de Allah emrediyor Kur'an'da. Bakmıyorlar mı o deveye diyor. Hayvanları inceliyoruz. Allah hayvanları inceleyin diyor. Göğe bakmıyorlar mı diyor. Göğü inceliyoruz. Astronomi. Yere bakmıyorlar mı diyor. Yeri inceliyoruz. Kendi nefsinize, kendi içinize bakmıyor musunuz diyor. Nasıl yaratıldığınıza bir bakıyoruz. Anatomiyi inceliyoruz. Allah diyor ki geçmiş kavimleri inceleyin diyor. Yeri kazıp diyor. Paleontolojiye, arkeolojiye dikkat çekiyor Allah. İlk yaratılışa inin diyor. Allah Kambriyen devrine, ilk canlıların yaratıldığı ana kadar bizim araştırmamızı emrediyor. Ve bulduktan sonra da ne yapın diyor Allah? Gece gündüz göklerin ve yerin yaratılışı konusunda düşünün diyor.